Hepinize merhaba sevgili takipçilerim. Bugün yine güzel bir açılımla karşınızda olmak istedim. Aşk üçgeninde olanlar için bu videoyu izleyen kişinin niyetine özel olarak bakacağım. Sembol seçme yapmadan. Çünkü aşk üçgenini yaşayan kişilerin iki yönlü açılımını yapmak istiyorum. Kısaca özetleyeyim. Üçgen dediğimiz şey üç kişinin ortak bir şekilde iki kişinin arasında sıkışıp kalması. Ama bu üçgeni yaratan taraf biz de olabiliriz, karşımızdaki kişi de olabilir. Yani örneğin ilk yönü şu: biz birini seviyoruz. Dışarıdan çok ses geldi, pardon. Sevdiğimiz, hoşlandığımız biri var ama aklımıza düşen, kalbimize düşen başka biri daha var. İkisinin arasında sıkışıp kaldık. Birinci yönü bu, bu da bir üçgen. İkincisi de bizim sevdiğimiz kişi kalbinde başka birini tutuyor veya halihazırda sürdürdüğü bir ilişkisi var. Bunu gizliyor da olabilir, açık da ediyor olabilir. Siz bunu sadece hissediyor da olabilirsiniz, şüpheleniyor da olabilirsiniz. Böyle bir durumda da yine bir üçgen oluşmuş oluyor. Ben şimdi iki yönlü açılım yapacağım. O yüzden şimdi destemi toplayayım, karıştırayım. İlk açılımım sizin tarafınızdan oluşturulmuş üçgen için olacak. Yani birini seviyorsunuz ama kalbinizde biri daha var veya iki ilişkiyi birden yürütüyorsunuz. Bu durumun akıbeti ne olacak? Nasıl gidecek? Bir ona bakmak istiyorum. Destemi güzelce karıştırayım. Şimdi desteği sizlere niyetle, yani iki kişinin arasında kalmış olan ve bu videoyu izleyenlerin niyetine bir kere kestim. Evet, şöyle yapalım. 3 kartla başlıyorum her zamanki gibi. 3 kart bize biraz nihai durumu verir. Şöyle yapayım diyorum, pardon. Kamerayı biraz indireceğim. Evet. Şimdi bir bakalım. Bu kişi, bahsettiğimiz kişi, şimdi destenin açılımın bir tarafı sizin şu an halihazırda kalbinizde olan kişi ve diğeri de diğer kişi olarak bakacağım. İnanılmaz dengesiz ve tutarsız davranışlar sergilemenize neden oluyor bu ikilem. Yani bir bunu seviyorum, bir de diğerini seviyorum, ne yapayım, ne edeyim diye böyle bir ikisinin arasında çok kalıyorsunuz. Birisi daha ağır basmıyor. Şimdi bir tanesiyle ilişkiniz şu anda bitme noktasında veya küslük var ya da ayrılık gibi bir durum var. Bir soğukluk girmiş ama bu ilişki bitmeyecek. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir tanesi böyle bitmiş gibi olan ya da araya soğukluk girmiş olan ilişkinin henüz daha yaşanacak şeyleri var. Diğer taraftaki duygunuzsa sizi çok fazla yormuş ama bu yorgunluğun artık sonuna geleceksiniz. Onu söyleyebilirim. Şimdi bu İşin ilginç tarafı evlilikler sebebiyle bu üçgeni yaşıyorsunuz. Yani birisiyle evlisiniz ve birisi de evli. Yani olma ihtimali çok yüksek. Evli birisi olabilirsiniz videoyu izleyenler veya evlilik düşünen birileri de olabilir ama kolektifi açıyorum. Kolektifin çoğunun enerjisi evlilikler yolunda. Bu yüzden bir üçgen oluşmuş olabilir. Siz şu anda evliliğinizi mantık olarak yürütüyorsunuz veya var olan halihazırdaki ilişkinizi diyeyim evli olmayanlar için. Mantıkla yürütüyorsunuz. Tamam, yani duygusal anlamda diğer taraf daha ağır basıyor sizin için. Fakat o kişiyle olan ilişkinizde böyle sanki yepyeni bir sayfa açılacak. Diğer kişiden bahsediyorum. Hani onun da evli olduğunu düşündüğüm kişiden. Siz evli olduğunuz kişiyle ya da ilişkide bulunduğunuz kişiye sırtınızı dönmek ve çekip gitmek isteyeceksiniz. Ama karşı tarafın size yalanlar söylediğini fark edeceksiniz. O yüzden çok dikkatli olun diyor. Yani şu ilişkinizi bitirmeden, var olan ilişkinizi yani legal olan, meşru olan diyeyim, ilişkinizi bitirmeden önce iyi düşünün. Çünkü karşı taraf size evli olduğu veya evli gibi yaşadığı bir ilişkisi olduğu konusunda yalan söylüyor olabilir. Siz boşanmak veya ayrılmak isteğinizi bildiriyorsunuz karşı tarafa ama tam o esnada diğer kişi de arkasını dönüp gidiyor. <clears throat> Videoda tekrar bir kesinti oldu. Telefonumla çekiyorum ve telefonun hafızası çok fazlaca dolmuş. Şimdi boşalttım. O yüzden birkaç videodur böyle kesinti oluyor ve devam ediyorum. Şimdi devam ediyorum. Ne demiştim? Siz ayrılma kararlarındayken karşı tarafta sizden ayrılarak gidiyor. O yüzden çok dikkatli olmalısınız. Ve siz tekrar ayrılmak üzere olan kişiyle barışma eğilimine giriyorsunuz. Karşı tarafsa çoktan gitmiş oluyor. Duygularınız zaten halihazırdaki kişiye tekrar size olan duygularını gördükten sonra ve ona vefasızlık veya haksızlık ettiğinizi düşünerek tekrar ona karşı duygularınız oluşuyor ve diğer tarafla ilişkiniz tamamen bitiyor ve aşk üçgeniniz sonlanıyor, bakın gördüğünüz gibi. Açıkçası çok çarpıcı çıktı. Sizin kendi kurduğunuz aşk üçgeniyle ilgili açılım oldukça çarpıcı çıktı. Şimdi biliyorsunuz tarot fal değildir. Yani mutlak olarak bunlar olacak demiyor. Diyor ki rehberlik yapıyor. Böyle davrandığınızda böyle olabilir. Uyarıyor. Şudur budur. Siz buna göre hareket ettiğiniz takdirde bu şekilde gelişecek. Ama burada büyük bir uyarı gördüm ben. Sevgili izleyenler, buna göre davranabilirsiniz. Tabii ki bu kolektife yapılmış bir açılım. Herkesinki birebir bu şekilde çıkmayacaktır ama çoğunluğun enerjisine bu çıktı. Şimdi desteği birleştireceğim, karıştıracağım. Şimdi bir de üçgenin diğer tarafına neler, diğer tarafını neler bekliyor bir ona bakacağız. İyice karıştırayım desteği. O kadar eskidi ki karıştırmakta zorlanıyorum artık.
Evet, şimdi diyorum ki bu videoyu izleyen ve de sevdiği kişinin kalbinde veya gönlünde başka biri olduğunu düşünen, şüphelenen veya bundan emin olan kişilerin niyetine gelsin. Bu ilişki, bu üçgen nasıl gidecek, neler olacak, onları neler bekliyor? Şöyle yapalım tekrar kartları. Evet, 3 kartla başlıyorum. Sevdiğiniz kişi, kalbinizdeki kişi sizin. Şu anda burada olmayan, uzakta olan birisi. Ve de evet, hakikaten görüştüğü birisi var. Oldukça böyle mücadele ediyor size bunu çaktırmamak için. Siz böyle açıkça bunu söylememiş size ama iletişimleri var. Yani mesajlaşmaları, görüşmeleri var. Aşk üçgeniniz kesin, bakın sizin de burada çıktı. Pardon, ben şunları birazcık şöyle indireyim. Şimdi siz yalnız karşı tarafa olan duyguları biraz daha ağır basıyor diyebilirim. Çünkü karşı tarafla kurduğu ilişkide o tarafın da bu kişiye ilgisi var. Yani ikisi de birbirlerinden çok hoşlanmışlar diyebilirim. Sizin tarafınızda ilişki biraz kötü gidiyor. Şimdi birazcık kandırılabilirsiniz veya aldatılabilirsiniz uyarısı da geldi. Yani biraz acı söylemler gibi olacak ama şu an şüphe duyanlar için söyleyeyim, şüphelerinizin doğru olma ihtimali çok yüksek. Zaten emin olanlar zaten emin ama burada sanki emin olmayıp sadece şüphelenen kişilerin enerjisi daha yüksek çıktı. Çünkü yalan söyleniyor olabilir size, aldatılıyor olabilirsiniz. Karşı tarafla çünkü bayağı güzel bir ilişki, keyifli bir ilişki görünüyor burada. Yani açılım böyle söylediği için böyle söylemek durumundayım. Ne olur bana küsmeyin, kızmayın. Ne söylenirse o olacak. Fakat şöyle bir şey var. Karşı tarafın, yani sevdiğiniz kişiyle ilişki kuran tarafın ona attığı bir mesajı görüyorsunuz siz. Bir yazılı mesajını yakalıyorsunuz ve bu sizin ilişkinizde size gücü sizin tarafınıza geçiriyor. Ve karşı tarafla o kişinin ilişkisinin bitmesine sebep oluyor bu. Çünkü sizinle olan ilişkisi çok daha kuvvetli. Yani evli dahi olabilirsiniz. Oldukça bu durumlarda kesinlikle duygularınızı bastırmaya çalışın ve rasyonel davranmaya çalışın. Karşı taraf çok da o ilişkiyi sürdürme taraftarı olmayacak ama sizin içinizde böyle hala kuruntular, paranoyalar, acaba bitti mi gibi şeyleriniz olacak. Karşı taraf bir şekilde ilişkisini sürdürmese de iletişimini sürdürmeye devam ediyor olabilir.
Ama bir şekilde açığa çıkmış olacağı için artık eskisi gibi rahat bir görüşme olmayacak. Siz de tedirgin olmaya devam ediyor olabilirsiniz bu süreç içerisinde. Yani zor bir durum. Gerçekten hani böyle çıktığı için açılım ben de üzgünüm ama karşı tarafa olan duyguları var. Keyifli vakit geçiriyorlar ama siz bir şekilde onları yakalıyorsunuz. Bu durum onların ilişkisinin yıkılmasına sebep oluyor olmasına ama duygularının değişmesi veya gizliden gizliye iletişimlerini sürdürmeleri sonlanıyor diyemem henüz. O yüzden sizin de bunlara göre adım atmanız, en azından böyle bir şey varsa, böyle bir şüpheniz varsa biraz akışta kalın, uzaktan kontrol etmeye çalışın. Tabii ki ben tarot açılımını izledim, burada böyle çıktı diye bir davranışta bulunmayın elbette. Çünkü topluluğa yaptığım bir açılım. Herkes için %100 doğru çıkacak diye bir şey yok. O yüzden beklemede kalın ve izlemeye devam edin. Ama böyle bir gerçeğin olduğu yönünde bu açılımımızda. Çok iç açıcı çıkmadı sevgili aşk üçgeni yaşayanlar. Ama zaten üçgenin kendisi hiç keyifli bir şey değil. Her taraf için zor bir durum. Her 3 kişi, 4 kişi için işte neyse çok zor bir durum. Daha sonra bu videonun altına yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Bu şekilde yaşayanlar için nasıl bir açılım yapmamı önerirsiniz? Onları da bana söylerseniz sevinirim. Bu arada kendinize özel açılım yaptırmak istiyorsanız, özellikle aşk üçgeni yaşıyorsanız veya yasak aşk yaşıyorsanız bana yine WhatsApp'ımdan yazarak 0539 238 1908'den yazarak ulaşabilirsiniz her zaman. Sevgilerle kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.